Merhaba, Kaan seksen litre elektrikli ilaçlama makinesinin kurulumuna hoş geldiniz. Kurulumumuza taşıma kollarını montajla başlıyoruz. Kollarımızın montajını yaptıktan sonra hortumumuzun bağlantısını yapıyoruz. Tüm makinelerimizde yağları tam olarak koyulmuştur. Kargolama aşamasında dökülme ve azalmalar olabileceğinden ilk çalıştırmada yağların kontrolünün yapılmasına önem gösteriniz. Pompamızın yağını ilave ettikten sonra basınç regülatörümüzü sağa doğru sıkıyoruz. Elektrik fişimizi takıyoruz. Makinamızı çalıştırmak için kapağımızın altındaki on-off düğmemizden elektrik motorumuzu çalıştırıyoruz. Makinamızı her kullanımda yarım tur gres kapaklarımızı sıkıyoruz ve her ay vida kutularına gres yağı koyuyoruz. Bütün bağlantılarını yaptıktan sonra makinamızı çalıştırmaya başlıyoruz.